Fotosentez hızımı etki eden etkenlerden dördüncü etkendeyim. O da sıcaklık. Grafiğime bakıyorum. Fotosentez hızım sıfırdan elli beş arasında değil mi? İşte fotosentez sıfır derecenin altında ve elli beş santigrat derecenin üstünde gerçekleşmez. Fotosentez hızı için ideal sıcaklığım yirmi beş ile otuz beş santigrat arasındadır. Bir diğer etkenim su oranı. Bakıyorum yüzde on beş, yüzde yetmiş. Fotosentez hızım yüzde on beş, e, su oranının altında gerçekleşmez. yüzde on beş, yüzde yetmiş arasında hızlıdır. yüzde yetmişten sonra ise sabit kalarak devam eder. Diğer etkenim ise mineraller. Grafiğime bakıyorum. Mineral, mineral oranı fotosentez hızını belirli bir noktaya kadar yükseltti. Daha sonra ise sabit kalmasına sebep oldu. Şimdi ikinci kısmıma, solunum kısmına geçiyorum. O da hücresel solunum. Şimdi üretici canlıları besin ürettiler. Biz canlıların yaşamını devam ettirebilmesi için besinden ayrıca da enerji ihtiyacımız var. İşte hücresel solunum besinin enerjiye dönüşümü olayıdır. Hücresel solunumu ikiye ayırıyorum. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunum. Oksijenli solunum adından da anlayacağım üzere glikozun yani besinin oksijenle beraber parçalanması olayıdır. Oksijenli solunum mitokondride gerçekleşir. Yani kısaca özetlersem besinim var, oksijenle beraber tepkimeye giriyor yani parçalanıyor. Bana karbondioksit, su ve enerji sağlıyor. Yani oksijenli solunumda su ve enerji açığa çıkıyor karbondioksit dışında. Oksijensiz solunuma geçersem oksijensiz solunum glikozun oksijen olmadan direkt olarak parçalanması olayıdır. Oksijensiz solunum sitoplazmada gerçekleşir. Oksijenli solunuma göre daha az enerji açığa çıkar. Bunun sebebi glikoz tam anlamıyla parçalanmaz. Yan ürün olarak etil alkol, laktik asit gibi ürünler oluşur. Bu da oksijenli solunuma göre daha az enerji açığa çıkması demektir. Oksijensiz solunum bakterilerde, mantarlarda, çizgili kas hücrelerinde görülür. Fakat çizgili kas hücrelerinin ufak bir farklılığı var. Eğer oksijen bulunuyorsa ortamda çizgili kas hücrelerim oksijenli solunum yapar. Eğer oksijen yoksa oksijensiz solunum yapar. Böylelikle kas hücrelerinde laktik asit birikir. Bu da bizlere yorgunluk hissi verir. Ve oksijensiz solunumda su da oluşmaz. Ayrıca bunu da belirtelim. Peki fotosentez solunum arasında nasıl bir ilişki var? Bir tablo çizdim. Beraber bakarsak eğer. Mitokondri e, ne yapıyor? Solunum yapıyor. Solunum sonucunda ne açığa çıkıyor? Su ve karbondioksit. Kloroplast organeli bu su ve karbondioksiti kullanarak bizlere ne oluşturuyor? Besin ve oksijen. Bu besin ve oksijen mitokondriyle kullanılıp bize su, karbondioksit artı enerji olarak açığa çıkıyor. Eğer kısaca özetlersem bir olayla oluşan ürün diğerinde bir olayla oluşan ürün diğerinde kullanılıyor. Böylelikle fotosentez solunum bir döngü olarak devam ediyor.